Merhaba arkadaşlar. Evet, viop'tan başlayalım. Bakın görüyorsunuz, iki yüzlüğün üzerine atamayan viop açılışta şöyle bir hamle yaptı. Geriye kadar tekrar çekildi. Tekrar düşenin içine. Yani hazmetmeye çalışıyor düşmüş olmanın sıkıntısını endeks. Kırmızının üstünde tutunamıyor gördüğünüz gibi. E, ana yol haritamızda iki yüzlüğün altında. Sabah çizmiştim şurada. Şuraya dikkat edeceğiz. Burasının kırılımı bizi bin üç yüz elli dörtlere kadar indirebilir. bin üç yüz yetmiş beşin kırılımı bin üç yüz elli yedilere kadar indirebilir. Takip edeceğimiz yerler bunlar. Endeks tarafında. Sorulan hisselere bakarsak emlak konutta endekse paralel arkadaşlar hareket edecektir. Bakın üstünde duramamış. Aşağıya kadar gelmiş. iki yüz kırklık kötü. Günlük kötü. Aşağıda tutabilecek hiçbir şey yok. Haftalıkta da yok. Yani yatayda şurada oluşmuş dip diye, tepe diyebileceğimiz, bakın şuradaki tepe ve dipleri baz alarak çiziyorum arkadaşlar. Onlar bile kırılmışlar. Sadece şuradaki bir yetmiş altı tutuyor. Bunun kırılımı daha aşağıda oluşturduğu tepe ve diplere kadar sürükleyebilir kağıdı. O da şu olsun mesela, en kötüsünü çiziyorum. Şu bir altmış bire kadar sürükleyebilir. Zaten şurada bir küçük obo yapmış gibi de gözüküyor. Dikkat ederseniz haftalıkta. Ya bunun kırılımı ile birlikte, şuradaki boyun çizgisinin kırılımı ile birlikte aşağıya kadar inme ihtimali de var mı? Var. Fibo olarak bakarsak nereye kadar inebilir? Şöyle çizdiğimiz zaman bakın Fibo'da bunu bir otuz üçlerini falan gösteriyor. Bir bu. Bir bu. Bir de şu Fibo'dan düşüşünü çizebilirsiniz. Şöyle bakın. Şu an nerede duruyor diye bakalım. Bakın şu an Fibo desteğinde duruyor bir yetmiş altı. Az önce çizdiğim bir altmış birde yine Fibo desteği var. İsterseniz bunu da kaldırayım. Şöyle görün bakın. Şuradaki Fibo desteğin bir yetmiş altı, bir yetmiş altının kırılmasıyla birlikte bir altmış üçe kadar inebilme ihtimali söz konusu. Sonra da arkadaşlar aşağıya doğru her bir Fibo'ya göre aşağı hareket eder. Doğutaş Kelebek sabahleyin analizini yapmıştım. Tekrar bakalım. on beş dakikalığın üstünde tutmaya gerek yok. yüz yirmiliye kadar gelir. Ben de burayı izleyeceğim demiştim. Evet. <clears throat> Şu an piyasada kötü olduğuna göre girmeye gerek olmadığını düşünüyorum açıkçası. E çünkü bunu kırmak için de arkadaşlar çok basit bir gerekçeyle hemen pat diye kırabilirler. Tahtaya bakarsak Alıcı satıcıya bakarsak öyle çok anormal bir alış satış da yok tahtada. Sıradan alım satımlar. O yüzden stop değeri iki yirmi beş ama isteyen arkadaşlar iki yirmi beş tepkiden almak istiyorlarsa alabilirler. O kendi kararlarıdır. iki yirmi beş tutmazsa kağıt iki yirmi ikiye kadar çekilir. iki yirmi iki tutmazsa da iki on altıya kadar inebilir. Evet, hedef girişim. Hedef girişimde hedef çizmiştik. Hedefe gitmiş, sonra geri dönmüş. Şimdi burada tutunmaya çalışıyor arkadaşlar. Bakın. Şunun üstünde kaldığı müddetçe yön yukarı olacaktır iki altmış yedinin. Buradan bir kalktı ama şunun üzerinde kalamayınca tekrar aşağıya geldi. Üstteki direnci iki yetmiş yedi. iki yetmiş yedi üstünde kalıcı olabilirse gideceği yerler iki seksen yedi, üç sıfır üç ve üstü. Aşağıda eğer iki yetmiş yedi, iki altmış yedi kırılırsa da gelebileceği seviye iki altmış bir seviyesidir. Şu an iki yetmiş beş, iki yetmiş dörtte bu da tutunmaya çalışıyor. Tahtaya bakarsak Gediğin alımları ön plana çıkmış. Satıcı kim? Phillip Capital satmış, Merrill Lynch satmış. Öyle takılıyor. Endekse bakıyorlar, onu bekliyorlar arkadaşlar. Bu kağıt perişan oldu. iki liradan, iki buçuk liradan seksen sekiz doksan liraya giden kağıt e, olacağı buydu. Aşağı doğru salıyorlar artık. Haftalığı da kırmış. Baksanıza şu kağıdın geldiği seviye arkadaşlar. iki otuz üç. iki otuz üçten kalkmış kağıt. seksen sekiz altmışa çıkmış. Şu anda kırk beş kırk yedi Fibo yüzde elli desteği tutuyor bunu. Buradan tepki alımı yapılabilir mi? Evet, yapılabilir ama riskli böyle bir kağıtta. Ama buradan kalkarsa tekrar yukarıya gidebilir mi? Evet, gidebilir. Bakın bütün ihtimaller söz konusudur. Siz stratejinizi oluşturacaksınız çizgilere göre. kırk beş kırk yedi destekli alım da yapılabilir. Elimizde varsa stop da olabiliriz. Ortalamayı nereden düşürebilirsiniz? Burada bir ortalama düşürme denenir. kırk beş kırk yedi stoplu alınır. Yakın yerden bakın dün itibariyle kırk beş altmış ikiyi görmüş. Dün alım yapılabilirmiş ortalamayı düşürmek adına. Bugün de yapılabilir. kırk beş ama buradan aldığınızda mutlaka burası kırıldığında çıkmanız gerekiyor. Çünkü eğer maliyeti düşürüp elinizde para bırakmazsanız ve burada da stop olmazsanız kağıt buraya geldiğinde hiçbir şey yapamazsınız. Dolayısıyla kırk beş kırk yedide kırılırsa elimdekini satarım. Bu sefer de arkadaşlar otuz beş yirmi dokuzu beklerim maliyet düşürmek için. Buraya kadar da hiç işlem yapmam. Aralarda falan alıp satmam arkadaşlar. otuz beş yirmi dokuza gelirse maliyetimi düşürürüm. Baktım bu da kırıldı, hemen çıkar. Bu sefer de yirmi dokuz otuz sekizi beklerim. Riskli bir kağıt yani iki otuz üçten seksen sekiz altmışı görmüş. Neyi var ki bunun?
Bakın Jants'ta da aynısı geçerli. Benzer bir tabloyu burada da görüyoruz. Kağıt üç kırklardan yüz yirmi beş liraya gitmiş. kırk kat yapmış. Neredeyse gübre fabrikası gibi. Bunun da desteği kalmamış aşağıda günlükte. Haftalıkta destek şurası. Bir de düzeltme seviyesi çizebiliriz. Buna da çizelim. Diğerinde olduğu gibi. Kağıdın dibini görmüyoruz artık arkadaşlar. Düşünün yani. Mesela bu altmış dört yirmi sekizi kırmış. altmış dört yirmi sekizi kırdıktan sonra üç otuz yedi dip gibi gözüküyor. üç sıfır dörtler var. üç liralar var burada. Aman Allah'ım. iki seksen sekiz, iki yetmiş dokuz, iki altmış beş. Tam iki altmış beşi çizeyim dip olarak. iki altmış beşten kalkmış kağıt yüz yirmi beş liraya gitmiş. Burada elli dört ellide alım denenebilir. Tepki alımı. Eğer kırılırsa kırk dokuz kırkta beklerim. Kısa vadede herhangi bir alım söz konusu değil. Jants'ın on beş dakikalığın altına, yüz yirmi dakikalığın altına bakın süzülerek gitmeye devam ediyor. Şu yüz yirmi dakikalık mavi arkadaşlar aşağı doğru süzülmeye devam ediyor. Kötü. Gümüş veriler bir güncellensin. Açmadığımız bir grafik. beş dakikalıkta da güncelleyelim. Evet. Bir de altmış dakikayı güncelleyelim. Burada da göreceksiniz benzer tabloyu. Bakın yüz yirmi dakikalık ve altmış dakikalık üzerine attığında rally nasıl gidiyorsa tam tersini düşünün. Kırılımında da aşağı yönlü hareketler devam ediyor. Şimdi dip oluşturmaya çalıştığı için bir giriş çıkış yapıyor arkadaşlar. Eğer burada dip oluşumu gerçekleşmişse, yani gümüşün dibi eğer gerçekten şurasıysa altı on iki, bakalım karşılığı var mı? Alt desteklerde yok ama şu yükselişi belki baz alabiliriz. Şu sert yükselişi baz alalım haftalıkta. Belki bunun karşılığı vardır. Burada da yok. Siliyorum o zaman. Yani gümüşle ilgili söylenebilecek buradaki en iyi senaryo bunun üstüne çıkması gerekir. altı elli dört, altı elli dördün üstünde alınabilir ama şu an alım yapılmaz. Alım için beş yetmiş altı seviyesini beklerim. Buradan alımı yaparım. Sonra da hedeflerimi ve satış noktalarımı belirlerim. beş yetmiş altı kırılırsa stop olur. beş on ikiyi beklerim arkadaşlar. Arada gene hiçbir yere girmem. Bu bir stratejidir. Bunu kullanabilirsiniz ya da yüz yirmi dakikalık üzerine alıp satması lazım ama dip oluşumu gerçekleşmediği için giriş çıkışların çok fazla olduğunu görürsünüz. Ama ben yine de hocam almak istiyorum diyorsanız o zaman kısa vade on beş dakikalığın üzerine atmasını bekleyeceksiniz. Doğru düzgün bir hareket de yok ki arkadaşlar. Bir aşağı bir yukarı. Bence aşağıyı beklemekte fayda var. Öyle gözüküyor şu an için gümüşte. O verdiğim